Selam arkadaşlar, çeyizlerimi atmaya devam ediyorum. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Ben bu hesabı yeni açtım. yüz kırk altı takipçime de selamlar. Her neyse, burada Karaca'dan altılı saklama kabı aldım. Sırf bunları renkleri için aldım. Aslında saklama kabına ihtiyacım yoktu çünkü evde bir sürü var. Her neyse, burada plastiğini gösteriyorum, inceliyorum. Gerçekten de plastiği çok ince. Bilseydim bunu almazdım. Ama yine de illa işime yarar. Her neyse, L C Waikiki'den üçlü su bardağı takımı aldım. Sonra dedim ki bu sana yetmez, bir takım daha al. Renkleri, desenleri gerçekten çok hoşuma gitti. Ama normal su bardağından biraz fazla büyükler. Olsun, ben onu öyle de severim. Bunları da L C Waikiki'den aldım. Dörtlü takım halinde. Karaca'dan aldığım kepçe setini gösteriyorum. Şu inceliğe bakar mısınız? Bunları da iki yüz elli liraya almıştım bayide. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz.